Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta, her zaman olduğu gibi haftaya güzel bir mutlulukla başlayalım ama bu hafta biliyorsunuz bir dolunayımız var Oğlak Burcu'nda. Hemen öncesinde Yükselen Burcu ve Ay Burcu ve kendi Koç olanlar için bir merhabalar diyelim. Evet, ilginç bir hafta yine her zaman olduğu gibi, her haftamız zaten çok farklı. Gezegenler birbirini kovalarken bize çok değişik anlamlar yükleyen günleri beraberinde getiriyor. Evet, seviyoruz bu gezegenleri. Onlar sayesinde bazen mutlu bazen mutsuz oluyoruz ama hayatın devamını sağlamak için bu gezegenlerin de enerjisi şart diyoruz. Ve sevgili yükselen burcu koçlar, biliyorsunuz hırslı tarafınız biraz sakinledi. Uzun süredir Mars Boğa'daydı. Son haftası Mars'ın Boğa'da olması. Ayın 21'inden itibaren Mars Pazar günü İkizler Burcu'na geçiyor. Artık orada ilerlemeye başlayacak. Bu hafta sevgili koçlar, maddi konularla ilgili problemlerinizi çözmek, paranıza yeniden bir hız getirmek, son disiplininizi korumak, fırsatları kendinize, lehinize ve avantaja çevirmek için güzel bir hafta. Hani bir işi yapmak istediniz, yapamadınız, ucunda beklediniz, kuyruğuna takıldınız. Hani maddi konularla ilgili takıntılarınız var ya, o takıntıların bu hafta şekil değiştirmesi ya da son sürecini tamamlaması söz konusu. Tabii ki bu arada farklı konumlar var. Özellikle 21'inde Pazar günü çok bir dolunayımız gerçekleşecek. Tam Oğlak Burcu'nda sevgili koçların kariyer evlerinde ve tam karşıt evlerinde de Yengeç'te de bir zaten güneş var. Güneşin de son günü. Hemen bir gün sonra Aslan Burcu'na geçiyor. Artık Güneş de Yengeç Burcu'na veda ederken Oğlak Dolunay'ıyla karşı karşıya kalacak. Evet, bu sevgili koçlar için kariyer çok önemli olacak. İletişim çok önemli. Sabırlı tarafları ortaya çıkacak. İş konusunda daha didaktif davranacaklar. Planlarını doğru yapmak zorundasınız sevgili koçlar. Çünkü doğru planlar sizi doğru işlere ve doğru sonuçlara götürecek. Daha kararlı adımlar atacaksınız. Epeydir, uzun süredir işinizle ilgili bir problem varsa onu da çözeceksiniz. Çünkü dolunaylarda enerjimiz çok yükselir. Yılın ikinci bir Oğlak dolunayı bu çünkü. Bu Oğlak dolunayında çok şey kafamızdan gelir gider. Daha disiplinli oluruz. Ertelediğimiz konuları daha iyi bir şekilde kullanmak isteriz. Enerjimizi farklı moda götürmek isteriz. Yaptığımız işlerde daha kararlı olmak isteriz.
Yani bu dolunaylı, Oğlak dolunayı aslında birçok insanın hırslı taraflarını ortaya çıkarır ki siz sevgili koçların özellikle hırslı tarafları çıkacak. Bu konuda sakinleşmeyin, hırslı taraflarınızı doğru kullanın. Özellikle Mars bu boğada uzun süre çalıştı. Pazardan sonra, ayın 21'inden sonra İkizler Burcu'na geçecek. Sizi daha çok dolaştıracak, daha çok interaktif yapacak, iletişiminizi hızlandıracak. Biraz fazla konuşacaksınız, öfkelerinizi içinize saklamayacaksınız ama lütfen bu haftayı disiplinli bir şekilde götürmenizde fayda var diyoruz. Pazartesi, salı ve çarşamba Ay Akrep Burcu'nda. Akrep Burcu birazcık sizi sıkıyor çünkü yine maddi konular diyoruz. O Mars'ın Akrebin gezegeni sizin para evinizde. O yüzden para konuları çok önemli olacak. Planlamalarınızı iyi yapın. Perşembe ve Cuma Yay burcunda daha hareketli olacaksınız ama pazar günü dolunayla birlikte kariyerinize odaklanacaksınız diyoruz ve sevgili koçlar bu hafta özellikle parasal kariyer konusunda oğlaklarla iyi anlaşmalısınız. Aşk konusunda özellikle aslanlarla ve ikili ilişkilerde biraz terazilere mavi ışık yakabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Dolunayın bütün olumlu enerjisi üzerinizde olsun sevgili koçlar.